Kitap ehlinden öylesi vardır ki, ona yüklerle mal emanet etsen, onu sana eksiksiz geri verir. Bununla birlikte onların içinde öylesi de vardır ki, kendisine bir dinar bile emanet etsen, başına dikilip durmadıkça onu sana geri vermez. Bunun nedeni bizim ümmilere karşı yerine getirmemiz gereken bir sorumluluğumuz yoktur demeleridir. Onlar bile bile Allah hakkında yalan söylemektedirler. Hayır, öyle değil. Kim verdiği sözü yerine getirir ve günahtan korunursa, hiç kuşkusuz Allah korunanları sever. Allah'a verdikleri sözü ve yeminlerini az bir değer karşılığında satanlara gelince, işte onların ahirette bir payı olmayacaktır. Çünkü Allah kıyamet gününde onlarla konuşmayacak, onlara bakmayacak ve onları arındırmayacaktır. Onlar için can yakıcı bir azap vardır. Kitap ehlinden bir grup, kitabı okurlarken okuduklarını kitaptan sanmanız için dillerini eğip bükerler. Oysa o okudukları kitaptan değildir. Söyledikleri Allah katından olmadığı halde yine de bu Allah katındandır derler. Onlar bile bile Allah hakkında yalan söylemektedirler. Allah'ın kendisine kitap, hüküm ve elçilik görevi verdiği bir kimsenin insanlara Allah'ı bırakıp da bana kullar olun demeye hakkı yoktur. Aksine siz kitabı öğretmiş ve incelemiş olmanızdan dolayı Rabbe içtenlikle kullar olunuz demesi gerekir. Ve yine size melekleri ve peygamberleri Rabler edinmenizi söylemeye de hakkı yoktur. Siz kendinizi Allah'a teslim ettikten sonra size inkarcı olmanızı mı söyleyecek? Allah peygamberlerden, ben size bir kitap ve hikmet verdikten sonra yanınızdakini doğrulayan bir elçi geldiğinde ona inanacak ve ona yardım edeceksiniz diye söz almış ve onlara bu sözümü kabul edip üstlendiniz mi dediğinde onlar biz kabul ettik diyerek karşılık vermişlerdi. Bunun üzerine o, o halde tanık olun çünkü ben de sizinle birlikte tanık olanlardanım demişti. Artık bundan sonra kim yüz çevirirse işte onlar doğru yoldan çıkmış olanlardır. Göklerde ve yerde olanlar, isteseler de istemeseler de ona teslim oldukları ve kendileri de ona dönecekleri halde yine de onlar Allah'ın dininden başkasını mı arıyorlar? De ki, biz Allah'a, bize indirilmiş olana, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakup'a ve torunlara indirilmiş olana, Musa'ya, İsa'ya ve peygamberlere Rableri tarafından verilmiş olana inandık.
Biz onlar arasında bir ayrım yapmayız. Çünkü biz kendimizi Allah'a teslim edenlerdeniz. Kim İslam'dan başka bir din ararsa, bu ondan asla kabul edilmeyecektir. Ve o, ahirette de kaybedenlerden olacaktır. İnandıktan, elçinin gerçek olduğuna tanıklık ettikten ve kendilerine açık deliller geldikten sonra inkar eden bir toplumu Allah nasıl doğru yola ulaştırır? Allah, zalim toplumu doğru yola ulaştırmaz. İşte bunların cezası Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların lanetine uğramalarıdır. Bu yüzden onlar bu lanette sürekli olarak kalacaklardır. Onların ne azapları hafifletilir ne de geciktirilir. Ancak bundan sonra tevbe edip durumlarını düzeltenler bunun dışındadır. Çünkü Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Kuşkusuz inandıktan sonra inkara sapanların ve bu sapma içinde battıkça daha da batanların tevbeleri kabul edilmeyecektir. Çünkü onlar doğru yoldan sapmış olanlardır. İnkara saplanıp da inkarcı olarak ölenlere gelince, bunlardan her biri kendini kurtarmak için dünya dolusu altını fidye olarak verse bile asla kabul edilmeyecektir. Onlar için can yakıcı bir azap vardır. Onların hiçbir yardımcıları da olmayacaktır. Sevdiklerinizden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla ulaşamazsınız. Ne harcarsanız harcayın, kuşkusuz Allah onu çok iyi bilendir. Tevrat indirilmeden önce bütün yiyecekler, Yakup'un kendine haram kılmış oldukları dışında İsrailoğullarına helaldi. De ki, eğer doğru sözlüyseniz, haydi Tevrat'ı getirin ve onu okuyun. Artık bundan sonra kim Allah hakkında yalan uyduracak olursa, işte onlar zalim olanlardır. De ki, Allah doğruyu söylemiştir. Öyleyse Allah'ı birleyici olarak İbrahim'in dinine uyun. Çünkü o, Allah'a ortak koşanlardan değildi.
Alemlere bereket ve hidayet kaynağı olarak insanlar için ilk kurulmuş olan ev Mekke'deki Kabe'dir. Orada açık deliller ve İbrahim'in makamı vardır. Kim oraya girerse güvenlik içinde olur. Oraya gitmeye gücü yetenlerin o evi ziyaret etmesi Allah'ın insanlar üzerindeki bir hakkıdır. Bununla birlikte kim de inkar ederse bilsin ki Allah alemlere karşı ganidir. De ki, ey kitap ehli! Allah yapmakta olduklarınıza tanıkken Allah'ın ayetlerini niçin inkar ediyorsunuz? De ki, ey kitap ehli! Allah'ın yolunun gerçek olduğuna tanık olduğunuz halde niçin onu eğri göstermeyi isteyerek inananları ondan uzaklaştırmaya çalışıyorsunuz? Allah yapmakta olduklarınızdan habersiz değildir. Ey inananlar! Kendilerine kitap verilmiş olanlardan bir gruba uyacak olursanız, onlar inandıktan sonra sizi dininizden döndürüp yeniden inkarcı yaparlar. Allah'ın ayetleri size okunup dururken ve içinizde de O'nun elçisi bulunurken nasıl inkarcı olursunuz? Kim Allah'a sımsıkı sarılırsa hiç kuşkusuz O doğru yola ulaştırılmıştır. Ey inananlar! Allah'tan gerektiği şekilde korkun ve ancak kendinizi O'na teslim etmiş olarak ölün. Hepiniz Allah'ın ipine topluca sarılın. Parçalanmayın. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani siz birbirinize düşmandınız da O kalplerinizi birbirine ısındırmış ve O'nun nimeti sayesinde kardeşler oluvermiştiniz. Yine siz bir çukurun kenarındaydınız da sizi oradan O kurtarmıştı. İşte Allah doğru yolu bulmanız için size ayetlerini böylece açıklamaktadır. İçinizden hayra çağıran, iyilik yapılmasını söyleyen ve kötülüğü engelleyen bir topluluk olsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. Kendilerine apaçık deliller geldikten sonra parçalanıp ayrılığa düşenler gibi olmayın. İşte onlar için büyük bir azap vardır.
Gerçekten o gün kimi yüzler ağaracak, kimi yüzler kararacaktır. Yüzleri kararacak olanlara şöyle denilecektir. İnandıktan sonra inkar mı ettiniz? Öyleyse inkar etmenize karşılık tadın azabı. Yüzleri ağaracak olanlar ise Allah'ın sevgisi içinde olacaklar ve orada sürekli olarak kalacaklardır. İşte bunlar Allah'ın ayetleridir. Onları sana gerçek olarak okuyoruz. Çünkü Allah alemlere zulmetmek istemez. Göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Bütün işler Allah'a döndürülecektir. Siz, insanlar için ortaya çıkarılmış olan en hayırlı ümmetsiniz. Çünkü iyilik yapılmasını söyler, kötülüğü engeller ve Allah'a inanırsınız.